Bugün Sanat'tan herkese merhaba. Kültür Sanat'ın haber merkezindesiniz ve bu hafta da sizler için dop dolu bir program hazırladık. Bu akşam stüdyomuzda Kurt Seyit ve Şura adlı kitabı diziye uyarlanan ünlü yazar Nermin Bezmen olacak. Ama hepsinden önce Kültür Sanat turuyla programa başlayalım.
Almanya'nın Nürnberg kentinde 19. kez düzenlenecek olan Türkiye-Almanya Film Festivali'nin yarışma filmleri ve jürileri belirlendi. Bu yıl 13-22 Mart tarihleri arasında düzenlenecek festivalde 5'i Türkiye'den 5'i de Almanya'dan olmak üzere 10 film yarışacak. Ödüller 22 Mart'ta sahiplerini bulacak. Davut heykeliyle silah reklamı İtalya'yı kızdırdı. Bir Amerikan silah fabrikasının reklamlarında heykeltıraş Michelangelo'nun ünlü eseri Davut heykelini kullanması ülkede büyük tepki yarattı. Reklamda bir sanat eseri ifadeleriyle tanımlanan silahın Davut heykelinin kucağına yerleştirilmesine İtalya Kültür Bakanı da tepki gösterdi. Şirkete tazminat davası açacaklarını açıkladı. Can Yayınları'nın kurucusu Erdal Öz'ün anısını yaşatmak için ailesi tarafından her yıl düzenlenen Erdal Öz Edebiyat Ödülü Küçük İskender'e verildi. Bu yıl 7.si düzenlenen ödülün Türk şiirine getirdiği özgün soluk ve şiir dilini geliştirmesiyle Küçük İskender'e layık görüldü. Ödül 2 Nisan'da Pera Palas'ta düzenlenecek törenle Küçük İskender'e teslim edilecek. 2013 Çin'de Türk Kültür Yılı muhteşem iki gösteriyle son buldu. Çin'de bir yıldır süren Türk Kültür Yılı, Mersin Devlet Opera ve Balesi'nden sanatçıların sergilediği dans ve sufi müzik örneklerinin yer aldığı Mevlana'nın Çağrısı Balesi'yle kapandı. Mevlana'nın semahının modern dansla birleştirildiği gösterinin koreografisi Mehmet Balkan'a, müzikleri ise Can Atilla'ya ait. İbrahim Tatlıses'le Arif Sağ arasında sert tartışmalara neden olan Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği'nde yönetim kurulu üyeliğine Orhan Gencebay aday oldu. Süreç 27 Aralık 2013'te MESAM Kurulu'nda alınan tüm kararların İstanbul 1. Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi tarafından tedbiren durdurulmasıyla başladı.
Bu tamamıyla telif konularıyla ilgili bir konu. Ve bu konuda ben son derece duyarlıyım ve Çok büyük çalışmalar içindeyiz.
Tatlıses'le Sağ arasında sosyal medyada karşılıklı sert tartışmalar yaşanınca Gencebay göreve talip olduğunu açıkladı. Gencebay, kimsenin adamı değilim. Haktan, adaletten yanayım. Ben Orhan Baba'yım. Müzik dünyası dibe vurmuş durumda. Birikimlerimi müzik sektörüne aktarmak için yönetim kurulu üyeliği istiyorum dedi. Türkiye'nin ilk kadın polis adliye muhabiri Vasfiye Özkoçak hayata veda etti. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu'nun 91 yaşında hayatını kaybeden Vasfiye Özkoçak'ın ölümüyle ilgili yayınladığı mesajda, değerli önceki başkan yardımcılarımızdan Vasfiye Özkoçak'ı kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Usta gazeteci Vasfiye Özkoçak'ı sevgi ve saygıyla anıyoruz dedi. Başarılı gazetecinin cenazesi Karacaahmet Camisi'ndeki cenaze töreninin ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi.